Merhaba arkadaşlar. <laughs> Şu an arkadaşlar daha oyuna başlamadık. Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle birlikte mad City oynuyorum. Bakalım bugün mad City'de güzel şeyler, çok güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Umarım güzel bir video olur. Biz hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar önce kriminal olarak başlayacağım. Ondan sonra arkadaşlar bugün bütün tarafları oynamaya çalışacağız. Bir suçlu, bakın arkadaşlar şöyle. Bir kere suçlu olacağız. Ondan sonra polis olacağız. Ondan sonra süper kahraman. Ondan sonra suçlu olacağız. Bir daha polis olacağız. Bir daha süper kahraman olacağız. Bugün hepsini böyle böyle oynamaya çalışacağım dediğim gibi. Vallahi alt ranzaya girdim, düştüm. O alt katı görebiliyorum. Buradan çıkma yolu nasıl? Şöyle şöyle. Abi niye beni serbest bırakmıyorlar ya? Ben burada kaldım yalnız, ben bir daha çıkamam. Arkadaşlar burada kaldım. Çıkılmıyor. Aste oynamayacak o zaman. Uy. Benim arkanızda da hakikaten ne işim var ya? Çık. Vallahi saat 8 oldu oyunda. Abi ya vallahi araç da çıkartılmıyor zaten. Abi çıkartın beni. Arkadaşlar oyundan çıkıp yeniden mi girsem, ne yapsam? Açılmıyor hapishanenin kapısı. Abi o zaman süper kahraman olayım. Ben neredeyim? Arkadaşlar baba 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 oyun bug'a girdi. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Bakın şuraya eğilerek gidiyorum. Sonra bug yapıyorum. <laughs> Şu an demin bug yapıyorum. Bak. Zıpla zıpla zıpla. İyi bir şey yap, bir şey yap. İyi zıpla bir şey yap. Görüyor musunuz arkadaşlar? Oyunu bug'a girdiriyorum. <laughs> Bug'a sokuyorum oyunu ya. Mesut'u bug'a sokuyorum. Baksanıza arkadaşlar. Şok tabancasıyla vurulmuş gibi. Arkadaşlar ben hero olacağım. Üzgünüm. Çünkü başka türlü olmuyor. Elektrik adam uçabiliyor diye biliyorum. Buz adam var. Buz adam güçlü mü bilmiyorum. Buz adamı alacağım. Umarım güzelsindir buz adam. Beni inşallah bir şeye sokmazsın. Vay güzel. Altına şeyler sokuyor.
Suda da azıcık suda yüzelim. Arkadaşlar shift'e basıyorum şimdi. Çık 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 çık. Arkadaşlar şu an çıktım çıktım çıktım. Bayağı çıktım. Bayağı çıktım ama. <gasps> Tamam. Şimdi hemen silahlarımı alıp gideceğim. E ile alacağım. E. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Ondan sonra şunu alayım. Bir de sniper alayım. Aa, sniper onun yerine geliyor. Tamam, şu H5 güzel ya. Elime de tabanca yerine şunu alacağım. Tamam, alt müthiş oldu. Tamam, şimdi bunları bir test edelim. Böyle. Tamam. Tamam, bunu test ettik. 3 numara. Bakalım. Vay, bu bayağı iyi. Oo, yürürken ateş edebiliyorum. Wow. Bu müthiş. Şimdi de son kalan 2 numara. Ondan sonra kendi gücümü test edeceğim. Vay vay vay. Tarıyor tarıyor. Reis tarıyor. Brrm, brrm, brrm. <laughs> Dart tahtasını mahvettim. Şimdi de son gücüm bu. Dondururum hepinizi. Dondum. Donduruyorum her yeri. <gasps> Tamam. Bu da son gücümüzdü. Şimdi dışarı çıkabilirim. Hiç kimsecikler yok. Diyelim hızlı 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 hızlı. Allah. Arkadaşlar zıpla. Zıpla shift, zıpla shift. Vay. Drop arayacağım şimdi arkadaşlar şehirde. Drop varsa drop alacağım. Arkadaşlar drop arıyorum şu an şehirde. Bakalım drop bulabilirsem alacağım dediğim gibi. Şu an piramitte çok bir şey yok. Piramit soyulmuyor. Zaten tam yanından geçiyordum. Evet. Buna kapalı zaten. Şimdi şuradan bir gidelim.
Bu ne o zaman? T var burada. T yapayım ben seni. T yapıyorum arkadaşlar. Buz adamı T yapan kişi. <laughs> Zaten buz adamım bu da. Abi bilerek buz adamı koymuşlar baksanıza. Yılbaşına özel. Güneşe sıkacağım. Azıcık güneş de donsun. Vallahi sıkmadım, bir yer kalmadı. Ha. Arkadaşlar bir yer söylüyor. Birkaç suçlu arayalım. Ondan sonra şehrin derinliklerine doğru gidelim. Allah. Allah. Şu an soyulan yere doğru gidiyorum arkadaşlar. Elim acıdı, elim. Zaten bir tane parmağımın arası da acıyor. Orada.
Hangi parmağını?
Ne videodayım. Neyse babam da ister. Hayır. Ya. Arkadaşlar soyulan yere doğru geldim. Ve bakalım. Burası soyuluyor diye haber aldım. Evet, dediğim gibi söylüyormuş. Vallahi yanlış dememiştim. Kim ateş ediyor ya? Arkadaşlar kötüler burada. Kötüler de burada. Ben de gücümü gösteririm. Ya da gösteremeyeceğim. Gösteremeyeceğim. Gösteremedim. Ya bırak zaten öldüm ya. Bırak zaten öldüm öldüm. Kristal kristal yok. Adam kristal alıyor elinde ya. Şimdi de bir flash adam olalım ya. Doğru düzgün bir şehri gezelim ya. Vallahi başlarım şimdi. Abi dur, şok tabancasına vuruldum sanki ya. Arkadaşlar bakın şu an bu çok hızlı olduğu için suda bile gidebiliyor.
Şu an zıplayarak gidiyorum. Hızlı hızlı gidiyorum arkadaşlar şu an. Ya. Benim aslında o beyler. Bey. Hey. Hey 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 hey. Hey, ne yapacaksın? Hey, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın oğlum? Ne yapacaksın he? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah. Arkadaşlar şunu yakalayayım, videoyu bitireceğim. Neredesin? Vallahi seni hiç görmedim. Bana ateşe. Tamam sen istedin. Bir. Sen benim flaşlığımı bilmiyor musun? Flaşlığımı bilmiyor herhalde. Bam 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 bam. Neredesin gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel. Ay, kime ateş ettin? Kime ateş ettiğini sanıyorsun? Flash adam burada, flash adam. Yalnız öleceğim hakikaten ya. Abi tamam, pardon. Pardon, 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 pardon. Kaç abi. Kaçma, kaçma, kaçma. Kaçma gel buraya. Kaçma gel buraya. Kaçma, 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 kaçma. Gel buraya, gel. Gel buraya. Sen kaçındın gel. Abi yarım saat. Yarım saatte bir adam alamadım ha. Hadi ya. Üf, öldüm, öldüm. Öldüm abi. Tamam öldüm. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın kanalım. Umarım güzel bir seviye olmuştur. Şöyle uçalım. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir seri olmuştur. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.